bin dokuz yüz elli dokuz yılı. Sovyetler Birliği'nin donmuş dağları arasında dokuz genç dağcı Ural Dağları'na doğru bir keşif yolculuğuna çıkar. Ama o yolculuk geri dönüşü olmayan bir kabusa dönüşür. Grubun lideri Igor Dyatlov'dur. Hepsi deneyimli dağcılardır. Fakat bir Şubat gecesi kurdukları çadır karla kaplı bir yamaçta sessizce durur. Sabaha karşı bir şey olur. Çadır içeriden kesilmiştir. Dağcılar çıplak ayakla sadece iç çamaşırlarıyla kar fırtınasına kaçar. Arama ekipleri haftalar sonra cesetleri bulur. Kimilerinin kafatası kırılmıştır, kimilerinin göğüs kafesi çökmüş ve birinin dili kopmuştur. Ama izler hiçbir saldırgan göstermemektedir. Hiçbir hayvan izi, hiçbir insan ayak izi yoktur. Bazı cesetlerde radyoaktif izler bulunur. Birçoğunun gözleri kayıptır ve gökyüzünde o gece tanıklar parlayan turuncu ışıklar gördüklerini söyler. Resmi raporda ise bilinmeyen bir zorlayıcı güç olarak geçer. Ama o güç neydi? Ordu deneyimi, yerli Mansi halkının laneti mi yoksa çok daha başka bir şey miydi? Bugün hala o dağın adı liderlerinin soyadını taşır. Dyatlov Geçidi. Kamp alanı hala orada ve karlar altında. Belki de o gecenin cevabı hala saklıdır. Daha fazla böyle videonun gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın.